DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün 15 Eylül Pazartesi günü bir kripto analiz programımızda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Haftaya yine negatif bir açılışla başladığımızı söyleyebiliriz. Özellikle biliyorsunuz ki Bitcoin'deki bu son 3-4 günlük ivme tamamen neyden kaynaklıydı? Biliyorsunuz ki ABD'deki faiz oranı beklentiler 4.25 olarak, yani herhangi bir faiz indirimi olacağına dair beklentinin artmasıyla birlikte piyasa riskli varlıkları özellikle ve bununla beraber kripto para piyasası da dahil olmak üzere bunlardan ivme alarak pozitif bir yükseliş sergiledi ve bunun fiyatlanmasını aldığını söyleyebiliriz. Ve şu an içerisinde anlık beklentiler faiz indirimi düşeceğine dair yaklaşık %97'lik bir oran var. Yani net bir şekilde faiz düşeceğine dair. Aslında bizim beklentilerimiz bu şekilde değildi ama bu sefer yanılmış olduk. Olumlu yönde olacaksa yanılmış olmayı kabul ediyoruz. Bunu da bu şekilde en azından belirtmiş olalım. Şu an içerisinde fiyatlamaya gelecek olursak 115.000 bandında fiyatlanan Bitcoin yavaş yavaş şu an özellikle yaklaşık son 3 gündür de negatif bir kapanış sergilediğini söyleyebiliriz. Zaten hafta sonları biliyorsunuz ki bizim beklentilerimiz genelde olmuyor. Hafta sonu düşük işlem hacimlerinden dolayı genelde negatif ağırlıklı bir düşüş senaryoları oluyor ama bunun düşüş senaryoları yaklaşık %2 ile sınırlandığını da söylemiş olalım. Şu an içerisinde negatif bir akış olmadığını söyleyebiliriz. Yani herhangi bir baskı olmadığını söyleyebiliriz. Gelişmeler noktasında da şu an fiyatı negatif yönde tetikleyecek bir gelişme olmadığını da tekrardan söylemiş olalım. Sadece teknik açıdan şu an içerisinde özellikle satış odaklı işlemlerin daha çok gerçekleşmesiyle beraber biraz da aslında kar realizasyonunun gerçekleşmesiyle beraber fiyatta bir negatif yönlü hareket söz konusu. Yarın itibariyle artık FOMC toplantıları ve özellikle çarşamba günü de açıklanacak faiz oranıyla beraber artık piyasalarda net bir şekilde bir yön belirlemesi olacaktır. Artık bu senaryodan sonra net bir şekilde bir plan çizilecek ve artık fiyat akışları da artık bir kafada soru işareti bıraktırmayacak. Bizim özellikle burada dikkat etmemiz gereken nokta 115.000 dolar bandının kaybedilmemesi. Bu bantta eğer güzel bir ivme yakalarsa ve buradaki retest aşaması başarılı bir şekilde gerçekleşirse fiyat yukarı yönlü net bir şekilde hızlı bir atak gerçekleştirecektir ve bu akışla beraber 120 bin doları aşan bir Bitcoin fiyat hareketi görebiliriz. Ethereum'a gelecek olursak Ethereum bandında da ise şu an içerisinde 4500 bandında fiyatlandığını söyleyebiliriz. Özellikle bizim Beklediğimiz bir fiyat hareketi vardı. 4750 bandının aşılmasıydı. Fiyat o seviyelere doğru geldi. Hatta o seviyeyi anlık olarak kırdı ama maalesef orada kalıcı olamadı. Anlık olarak kırılıp tekrardan aşağı yönlü bir hareket sergiledi. Ama Bitcoin'e göre Ethereum birazcık daha fazla güç kaybettiğini söyleyebiliriz. Yani mumdan bakacak olursak buradaki fiyat hareketi aslında belli ediyor kendini aslında. Ama özellikle şu an Ethereum'un 4500 bandını kaybetmemesi, yani bu seviyede direnmesi aslında Ethereum'un halen yukarı yönlü bir hareket içerisinde olduğunu ve yukarı yönlü bir yükseliş direncinde olduğunu da söyleyebiliriz. Göstergelerde ağırlıklı olarak pozitif sinyaller var ama özellikle hacim noktasında maalesef burada sert bir kayba uğradığı için maalesef yükselişi devam ettiremediğini de söyleyebiliriz. Zaten özellikle şu an içerisinde teknik açıdan çok yorum yapmak sağlıklı olmayacak ama özellikle bizim çarşamba gününden sonra analizler ve özellikle fiyat hareketleri daha net ve daha belirleyici olacağını da belirtmiş olalım. Ama özellikle çarşamba gününe kadar fiyatların özellikle bizim belirttiğimiz noktaların altına düşmemesi de bizim için çok önemli olacaktır. Dogecoin'e gelecek olursak Dogecoin cephesinde ise biliyorsunuz ki bizim bir hedef noktamız vardı. Psikolojik direnç seviyesi gören bir seviye vardı. Bu da 23 cent seviyesiydi. Özellikle Dogecoin'in bakın yine 23 cent seviyesini aştıktan sonra nasıl ivmeli bir şekilde bir yükseliş kat ettiğini görebiliyoruz ve hızlı bir şekilde 28 cent seviyesine kadar fiyatlanan bir Dogecoin hareketi var. Özellikle şu an içerisinde tekrardan fiyat bir düşüş yönlü harekete geçmiş ama özellikle 26 cent bandında fiyatın kendini koruması, bu da aslında Dogecoin için olumlu bir sinyal olduğunu da belirtmiş olalım. Fiyat eğer 26 centin altına düşmediği sürece Dogecoin'de herhangi bir risk teşkil etmeyecektir ve 23 cent seviyesinin altına tekrardan düşme olasılığı görülmeyecek. Ama özellikle 26 cent kaybettikten sonra hızlı bir şekilde 25 centlere doğru bir fiyat akışı gerçekleşirse biz burada tekrardan risk oranı artacaktır. Fiyatın 23 cent seviyesine doğru gelme olasılığı ise çok yüksek olacak. O yüzden burada dikkatli olmamız gereken hususlardan bir tanesi de fiyatın bu seviyelerde güçlü bir onay alıp tekrardan yukarı yönlü bir ivme yakalaması olacaktır. Bunu yakaladığı takdirde zaten Dogecoin'de %50'lere yakın bir yükseliş senaryosuyla karşı karşıya kalacağımızı da belirtmiş olalım. Son olarak da Sandbox'a gelecek olursak Sandbox'ta özellikle bu yatay hareketliğini sürdürmeye devam ediyor. Yani özellikle piyasa pozitif bir etkide olmasına rağmen, yani bugün için bahsetmiyorum tabii ki de, geçmiş dönem fiyat hareketlerine bakacak olursak yine Sandbox tarafında maalesef burada yine güçlü bir reaksiyon gösteremediğini net bir şekilde görebiliyoruz. Özellikle hacim noktasında çok düşük işlem hacimlerine de sahip, bu yüzden aslında bunun da etkisi var. Ama özellikle şunu söyleyebiliriz ki Dogecoin'deki senaryo ile birbirine yakın. Aslında AVAX'taki senaryo da birbirine yakın. Shiba göstergesindeki senaryolar hepsi birbirine benziyor aslında. Yani özellikle bizim piyasada böyle belli başlı ilk ona soktuğumuz, girdiğimiz ve bu altcoin'lerde maalesef büyük reaksiyonlar gösteremediğini net bir şekilde görebiliyoruz. Yani bu listelerde özellikle Sandbox'ta olmasına rağmen Sandbox şu an içerisinde AVAX'la beraber ve Shiba ile beraber beklentilerin altında kalan en büyük 3 altcoin'lerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Burada bizim için önemli olan seviye yine belirttiğimiz üzere 41 sent seviyesi. Özellikle bu seviyeyi aşmasıyla beraber artık Sandbox tarafında yatırımların beklentilerini karşılayacak bir döneme gireceğini de belirtmiş olalım. Yani özellikle yine bu seviyenin altında kalmaya devam ettikçe bu şekilde özellikle akümüle sürecinin yine devam etmesi bu süreçte yatırımcıları daha çok bezdirecek ve satış ağırlıklı olarak da hareket etmeye devam edecek ve bunları da zorlayacaktır aslında. O yüzden şu an içerisinde bizim sadece teknik açıdan dikkat etmemiz gereken nokta şu. Biz Sandbox'ın yükselişini izlemek istiyorsak fiyatın kesinlikle 26 cent bandının altına düşmemesi çok önemli. Yani 26 centin altına düştüğü an artık Sandbox tarafında yükseliş beklentileri tamamen bir hayale dönüşecek ve artık burada yatırımlarda daha çok satış ağırlıklı olarak yani zararlarını kabul edip başka yatırımlara döneceğini de belirtmiş olalım. Sand için şu an içerisinde yapabileceğimiz en pozitif yorum bu. Yani çünkü şu an içerisinde burada bir hayal satmamız da doğru olmaz. O yüzden burada gerçekleri, yani gördüğümüz öngörüleri sizlere belirtmiş oluyoruz. Şu an içerisinde Sandbox için en fazla bu yorum yapabiliyoruz. Bugün için de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizlerin de merak ettiği altcoin'ler varsa yorumlara belirtirsiniz. Bir sonraki analiz programımızda sizler için değerlendirmiş oluruz. Analiz programımıza sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.